Çileden çıkıyor.
Ben bu çocuğun bilinçsiz yaptığını düşünüyordum ama bu çocuk hırs yapmış.
Bilinçli yapıyor, hırs yapmış, bilinçli yapıyor.
Hırs yapmış, bilinçli yapıyor yani.
Bunu ağlattık ya, böyle böyle ağladı ya, böyle yaptı, sen biliyor musun?
Şu an var ya, yaptığın, yaptığın çok büyük ayıp. Seni...
Noyan Murat'tan Semih'e müdahale etmesini istiyor.
Abi şunu görüntüye bir abi olarak bir şey söylemiyorsan ben bir şey demiyorum. Abi sen de bu görüntüye bak, benim sana benim sana benim sana bir tane yanlışım olmamıştır
Dedim bak, dedim bana değil mi?
Çek.
bugüne kadar. Sen bu görüntüye susuyorsan senin senin şeyindir abi.
Çek dışarı. Çek dışarı. Çık dışarı. Çek dışarı. Çık dışarı.
Abilik öyle gece üstünü örtmekle olmaz, görüntüyle olmaz. Burada abi ben sana yanlış yapmadıysam ben senin kaç yaş küçüğünüm, oğlun olacak yaştayım. Sen burada benim üstümü örtüyorsan bu adama da haddini bildir. Ben bir şey demiyorum ya.
Noyan Murat'la birlikte bahçeye çıkıyor ve Murat'a Semih'i şikayet ediyor.
Bak ben orada yemin ederim geçiyorum, bana laf atıyor. Geliyor, hadi laf atsın, yarışma mı yarışsın. Hiçbir şey demiyorum. Benim taklidimi yapıyor, ağlamamla dalga geçiyor. E abi bak ben gittiğim zaman hüngür hüngür ağlamadım. Duygulandım, kendimi tutamadım, duygusal bir konuşma yaptım. Ve giderken nefret de kusmadım. Dedim ki size birbirinize günaydın deyin dedim. Fena bir şey mi söyledim? Ve orada o adam şekilden şekile giriyor abi.
Noyan sinirlerine hakim olmakta zorlanınca Murat onu sakinleştirmeye çalışıyor.
Yani yarışma için abi böyle şeyler yapılmaz abi yani.
Al, al hadi sakinleş hadi. Al sakinleş. Elini yüzünü yık.
Hayır ben sinirli bir adamım. Sinirimi burada gerçekten törpülemeye çalışıyorum.
Noyan sanat okuluna geçerken Semih ve Kurretülayn de restorana Murat'ın yanına geliyor.
Ya her şey yapılır. İnsanların bak her şeyi yapıyorsunuz aciziyetiyle, kötü anlarıyla bari alay etmeyin, dalga geçmeyin ya. Siz nasıl insanlar oldunuz ya?
Semih, Noyan'ın bir kez daha gözyaşlarını tutamamasını tiye alınca Noyan sinirle bahçeye fırlıyor.
A- ağlıyor mu?
Yüklendin. Çok yüklendin çocuğa ya.
Ağlıyor mu çocuk? Ha?
Çok yüklendin. Geldi bana, geldi bana ağladı ya.
Ağlıyor mu? Ağlıyor mu?
Ağlıyor.
Ağlıyor mu?
Ağlattın seni.
Ağlama!
Sen kimsin?
Ama aşkım gülme gülme.
Efendi olacak. Ben uyarıyorum.
Sinirleniyor, sinirleniyor aşkım.
Ben uyarıyorum.
Sen kimsin efendi olacaksın?
Böyle
Sen, sen ilk önce kendine bak. Bulunduğum yere gelme, gelme. Semih seni çatıya çıkarırım.
sen sen bir saniye.
Bulunduğum yere gelme. Semih seni, seni çatıya çıkarırım. Bak bulunduğum yere gelme Semih.
Ağlama! Ağlama!
Bak sana istediğini vermeyeceğim Semih.
Ağlama.
Sana sana istediğini vermeyeceğim.
Ağlama. Ye. Ye.
Ütopya'da dengeleri değişti.